Instagram merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bu birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamızda pijama askerlerin arkadaşlar tekrardan evini bulduk ve arkadaşlar evlerin önünde bilin bakalım ne var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evlerin önünde tren yiyenler var ve arkadaşlar biz bunları öldürmemiz lazım. Onun için dedik hemen arkadaş bizim ailemize haber verelim. Enes Arslan ailesi de görsün dedik arkadaşlar. Hemen sonrasında kaydımızı başlattık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi oraya gireceğiz ama ondan öncesinde sizlerden birkaç şey isteyeceğim. Biliyorsunuz zaten isteyeceğim şeyler büyük ihtimalle. Bir tek isteyeceğim şeyler kanalıma abone olmanızı isteyeceğim. Bir like atacaksınız, bir de yorum, bir de bildirimler açacaksınız, o kadar arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Enes Arslan ailesine katılmış olursunuz. Hem de arkadaşlar beni desteklemiş olursunuz. Ben çünkü böyle videolar çeken tek tek kişiyim. Çünkü lütfen ya yani şey yaparsanız, like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Valla. Onun için arkadaşlar şimdi buraya gireceğiz. Ondan öncesinde 3 kişinin ismini okuyacağım arkadaşlar. 3 kişinin ismini okumadan girmeyelim. Hazırsanız arkadaşlar 3 kişinin ismini okuyalım. Bir kişi hemen söylüyorum, kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış ve yorum yapmış. İsmi arkadaşlar Efekan. Teşekkür ederiz Efekan. Sağ ol. İyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. İkinci kişiyi okuyalım arkadaşlar. İkinci kişi kimmiş? Buse. Teşekkür ederiz Buse, sana da sağ ol, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın diyorum. Üçüncü kişi de Umut arkadaşlar. Teşekkür ederim Umut, sen de varsın, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın diyorum. Arkadaşlar hazırsanız şimdi gireceğiz.
Ha baba bizi şey yemedi.
Ha bu arada arkadaşlar yanımda da Efe ile Sosis var.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sosis de dedi ki ben de buradaki köpeğim dedi. <laughs> Hadi bakalım. Hazırsanız arkadaşlar şimdi onlara saldıracağız. Gördüğünüz gibi silahım falan var. Bu sefer hiç silahsız çıkmadım. Şimdi onlara saldıracağım. Hey tren yiyenler merhaba. Tren yiyen oğlu bana saldırıyor. Ne oluyor lan?
Gelin lan buraya, geberteceğim sizi.
Aa, sen kimi gebertiyorsun? Tren yiyene bak sen. Arkadaşlar durun. Ah ah oha durun. Arkadaşlar bu tren yiyenler bakın yavaş yavaş geliyor. Ha, kaç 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 oğlum kaç. Gel bana doğru gel. Arkadaşlar bakın alev ile oh. Alev'in vurduğu şekli gördünüz mü arkadaşlar? Çok garip bir şekilde vurdu Alev. Bakın tekrar gidiyorum. Bir tane daha vursun bana. Bakın arkadaşlar Alev'in vurma şekline bakın. Bakın bakın. Oha! O ne? Arkadaşlar durun şunları öldüreyim. Ta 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 ta. Öldürdüm arkadaşlar. Şimdi çocuğunu öldürüyorum. Çocuğu da bize saldırmaya başladı, çalıştı. Onu da öldürdüm. Şuradan arkadaşlar pompalıyla karısı oluyor galiba. Bu ona vuracağım. Bu ne? Arkadaşlar sesini duydunuz mu?
Lütfen beni öldürmeyin.
Seni öldürmem lazım. Sen de bana saldıracaksın değil mi? Aa evet. Bakın arkadaşlar bana saldırıyor. Dediğim gibi pi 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 pi. İşte öyle ölürsün. Neyse arkadaşlar hadi devam edelim. Şimdi arkadaşlar içeriye giriyoruz. Oğlum gelin bakalım. Hadi içeriye giriyoruz.
Baba içeride ne var?
Bilmiyorum oğlum, gel bakalım gel. Arkadaşlar bakalım içeride ne var ya. Aa bu ne böyle?
Baba ne oldu?
Oğlum içeri bir baksana. Arkadaşlar bu ne böyle? Demir parmaklıklar ve şey var. Alev var.
Baba şey neydi? Kertenkele abi.
Bilmiyorum oğlum, dur dur kıralım o zaman. Kıralım arkadaşlar. Şöyle kıralım. Hey merhaba, kimse var mı? Hey kertenkele çocuk neredesin? Kertenkele çocuk.
Buradayım, lütfen bana yardım et.
Ah kertenkele çocuk, buldum seni, tamamdır dur. Şimdi yardım edeceğim sana. Arkadaşlar nasıl yardım edeceğiz?
Baba söndürecek kılıcın var, kılıçla boy.
Ha, evet doğru söylüyorsun oğlum. Kılıçla dur şöyle vuralım arkadaşlar, söner. Şöyle. Ha kertenkele çocuk merhaba.
Merhaba, teşekkür ederim beni kurtardığın için Enes.
Ne demek ne demek kertenkele çocuk, iyi misin?
Evet iyiyim. Lütfen gidelim.
Tamam gidelim. Nereye gideceğiz?
Üste çıkalım. Tren yerler arkadaşlar esir aldı. Onları kurtaralım.
Tamam tamam hadi bakalım. Ha kalk ayağa bakalım. Ondan sonra gidelim. Ha kalktım, tamamdır. Hadi gidelim.
Baba başka bir şey var mı? Söndürsene.
Aa bu ne? Sandık var. Oo süper. Sandıktan kılıç ve oğlum bir tane silah ve 3 tane de gapple çıktı. Ah yandım yanlışlıkla arkadaşlar. Şöyle söndürerek gidelim arkadaşlar. Şurayı söndürelim. Süper süper, böyle devam edelim.
Baba dikkat et. Başka şeyler olabilir.
Yok yok oğlum dur, yukarı çıkıyoruz arkadaşlar şimdi. Bakın yukarıda tren yiyenler var. Oo tren yiyenler. Aa öleceğim. Öldürecekler beni. Hayır ölmek istemiyorum. Hayır hayır. Aa. Aa. Of ya. Arkadaşlar öldük ya. Of ya.
Baba iyi misin?
Ya oğlum ya öldüm ya, of ya. Aa, beni tek yakaladılar arkadaşlar. Hemen araya sıkıştırdılar. Tren yiyenler arkadaşlar üst tarafı ele geçirmiş. Şimdi ben onlara ne yapacağımı iyi biliyorum ama. Şöyle arkadaşlar şuradan vuracağım. Şöyle gelsinler. Aa oha nereden vuruyorlar? Şöyle ah vurabiliyorum. Süper arkadaşlar. O zaman böyle vuralım. Şöyle ta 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 ta. Bir tanesi öldü arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de öldürmemiz lazım. Ça ça. Durun arkadaşlar gelsin bir tanesi daha. Ah vurdum. Süper. Sonra şuradan şuna da vuralım arkadaşlar. Piu piu. Bir dakika tekrar vurdu bana. Piu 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 piu. Öldü arkadaşlar o da. Ah bu da vuruyor. Şurada arkadaşlar şöyle vurabiliyor muyum? Vuramıyorum. Piu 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 piu. Öleceğim. Hop. Ah kaçtım. Piu piu. Durun arkadaşlar. Gelsin piu piu. Durun. Ah öleceğim arkadaşlar. 1,5 kalbim kaldı. Piu piu. Aa, arkadaşlar ya çok ama çok iyi vuruyorlar ya. Çok sert vuruyorlar arkadaşlar. Ben normalde ölmem biliyorsunuz. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez arkadaşlar. Bundan sonra ölmüyorum. Bakın şimdi izleyin. Ölürsem var ya bu sefer Enes Arslan ailesi noob'tur. Hop şöyle arkadaşlar. Şöyle vuralım şuradan. Şuradan şuna da vuralım. Of beni aşağı doğru atıyorlar arkadaşlar. Atmamaları lazım beni. Aşağı doğru attıkları için ölüyorum arkadaşlar. Hop şuradan şöyle bir tane daha vurdum. Şuradan bir dakika. Şuradan şöyle bir tane daha vurdum. Bir tane daha. Bir dakika arkadaşlar şuraya çıkacağım. Hop.
Hop tamam süper. Tamam şimdi arkadaşlar bunları çok kolay bir şekilde öldürebilirim. Gel bakalım sen de gel buraya. Seni pislik tren yiyen. Gel gel seni bir güzel öldüreyim. İşte bu kadar. Gördünüz mü arkadaşlar öldürdüm bu kadar. Ah kedi çocuk.
Merhaba dostum, hoş geldin.
Hoş buldum kedi çocuk, iyi misin?
Dostum beni buradan kurtar lütfen, sağ ol dostum.
Ne demek ne demek kedi çocuk, iyi misin? Ha?
Evet dostum iyiyim. Şimdi baykuş kızı kurtaralım lütfen.
Tamam kurtaralım. Arkadaşlar bakın kedi çocuğun bilgisayarı falan varmış. Çok güzel. Vay canına. Amma havalıdı. Ah havalıymış kedi çocuk.
Baba kedi abi kurtardın mı?
Evet oğlum kurtardım. Gel gel sen de yukarıya gel. Neredesin? Hah gel bakalım. Siz de kertenkele çocuk ve sosis bana ışınlanın. Şöyle arkadaşlar gördüğün gibi bak burada.
Merhaba kertenkele abi.
Merhaba Efe, teşekkür ederim beni kurtardığınız için.
Rica ederiz rica ederiz.
Ne demek kertenkele abi?
<laughs> Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi diğer kata çıkalım. Şöyle arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izleyenler varsa arkadaşlar hemen yorumlarda Enes Arslan kedi çocuğu kurtardı yazmayı unutmasın. Hemen onlara kalp atacağım ve arkadaşlar kanallarına abone olacağım. Yorum yazmayı unutmayın onun için. Hadi bakalım bu videoda sizden tam tamına 3200 like istiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu ne böyle? Aa bunlar ne böyle arkadaşlar? Efe bak yukarıda garip garip şeyler var.
Ne var baba?
Yukarıda şöyle kapılar var. Bir dakika arkadaşlar şunları galiba. Aa anladım. Şu kapıları kıracağız arkadaşlar. İçine şeyleri koyacağız. Karakterleri koyacağız. Çok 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 iyi anladım arkadaşlar. Şöyle kıralım. Şöyle kırmaya devam edelim. Bunlar demek ki arkadaşlar hiçbir şey yapmamışlar. Şöyle alalım arkadaşlar. Şimdi mesela kimi aldım? Aa kimi aldım ben arkadaşlar? Tekrar bir koyayım. Ha komşuyu almışım. Komşu arkadaşlar, komşunun rengi hangi renkti? Hangi renkti komşu? Aa sarı sarı sarı, tamamdır. Hemen komşuyu buraya koyacağız ve üstünü kapatacağız. Tamamdır, komşuyu hapsettik.
Bırak lan beni.
Seni bırakmayacağım maalesef komşu. Sen orada kalacaksın. Sonrasında kim var? Granny. Granny gel bakalım. Granny hangi renk? Beyaz. Beyazı da hemen Granny'yi koyalım. Geç şuradan. Şöyle Granny'yi de şuraya koyduk.
Evlat beni bırak lütfen.
Seni bırakamam Granny, kusura bakma. Sonrasında ne var arkadaşlar? Nerede? Ah Penny. Pennywise arkadaşlar hangi renk? Pennywise. Pennywise kırmızı renk. Pennywise'ı da şöyle koyalım. Süper. Diğer iki renk nerede?
Baba yukarı bak.
Yukarı mı? Hani yukarıda bir şey yok ki. Allah Allah. Arkadaşlar bir dakika. Yukarıya çıkacağız galiba. Yukarıya bir çıkalım bakalım şöyle. Oha! Buldum arkadaşlar. Komşu burada. Baykuş kız da burada. Merhaba baykuş kız.
Merhaba Enes. Hoş geldin. Beni kurtarmaya mı geldin?
Evet evet baykuş kız, iyi misin?
Evet iyiyim. Teşekkür ederim beni kurtardığın için.
Ne demek ne demek baykuş kız. Şu korkunç komşuyu alalım. Pardon komşuyu demişim, dondurmacıyı. Dondurmacının rengi hangi renk arkadaşlar? Tabii ki de mavi. Maviye de korkunç dondurmacıyı koyduk. Ondan sonrasında
Oh dostum, çocuk adam, bir dakika, dondurma verecektim ben sana.
verme sen bana dondurma falan ya. Ne yapacağım ben sana dondurmanı? Allah Allah.
Tamamdır arkadaşlar. Sonra bir tane daha karakterimiz kaldı. Aha! Arkadaşlar öğretmen. Kaçma öğretmen, gel buraya. Tuttum arkadaşlar öğretmeni. Şöyle alalım öğretmeni arkadaşlar. Şuraya koyalım. Şöyle hop. Öğretmen sen de bittin.
Evladım beni buradan çıkar. Benim kalbim var, kalbim.
<laughs> Bana ne ya, Allah Allah. O zaman kötülük yapmayacaktınız. Ha, oğlum gelebilirsin. Kedi çocuk gelebilirsin.
Ne yaptın dostum, iyi misin? Kurtardım baykuş kızı.
Evet kurtardım, gel bakalım yukarıya. Hadi bakalım arkadaşlar yukarıya çıkalım şöyle tekrardan. Hop Efe sen de gel.
Babacığım ne oldu? Baykuş abla iyi mi?
Evet iyiymiş. Gördüğünüz gibi baykuş kızı da kurtardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en tepesindeyiz. Pijama askerlerin evinin arkadaşlar. Amma havalı değil mi? Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar böyle videoların devam ediyorsanız like atmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Efe'yi de öyle.
Evet arkadaşlar lütfen yapın.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Efe de lütfen diyor size. Lütfen arkadaşlar yapmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar biz hemen şöyle aşağı doğru inelim. Kedi çocuk. Bir dakika arkadaşlar, şuradan nereden inebiliriz? Şuradan şöyle düşmeden inebilir miyim? Hop. Aa süper indim. Şuradan şuraya hop, tamam süper. Arkadaşlar şöyle indik. Gördüğünüz gibi kedi çocuk, sonra kertenkele çocuk, sonra baykuş kızı, hepsini kurtardık arkadaşlar. Bu videonun burada sona gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yandaki çıkan videoları da tıklayın ha. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.